Sevgili dostlar, bu çalışmamızda Sabahattin Ali'den, Sabahattin Ali'nin Aldırma Gönül Aldırma şiirinde anlattığı Sinop cezaevinin Malta hücrelerinden söz etmek istiyorum. Sabahattin Ali bin dokuz yüz otuz iki yılına doğru Konya'da öğretmendir. Onu düşünce olarak çekemeyen üç kişi bir araya gelir, savcılığa giderler. Mustafa Kemal'e hakaret etti diye şikayette bulunurlar ve açılan dava sonucu Sabahattin Ali mahkum edilir. Bu mahkumiyetinin ardından tutuklanıp Sinop cezaevine gönderilir. Bir yıla yakın Sinop cezaevinde hapiste kalır. Sinop cezaevinde tabii ki durmaz, çalışmalarına devam eder, okur, yazar. Aldırma gönül aldırma şiiri Sinop cezaevinde ortaya çıkar. Sinop cezaevi çok eskiden Sinop Kalesi'nin içinde bulunan iç kaledir. Dış kale artık yıkılmış durumda ama iç kale bugün de var ve şu anda müze olarak düzenlenmiş, müze olarak kullanılıyor. Sinop cezaevini siyasi tutuklar, tutukluların, siyasi mahkumların da kalması için bin sekiz yüz seksen beş yılında Abdülhamit ödenek göndererek kaleyi hapishaneye çevirtir ve o yıllardan sonra cezaevi kullanılmaya başlanır. Tabii ünlü insanlar, politikacılar, yazarlar, şairler de cezaevinden gelen geçenler arasındadır. En e, çok adı bilineni de Sabahattin Ali'dir. Sabahattin Ali Aldırma gönül aldırma Şiirinde başın öne eğilmesin diye başlayarak şiirini sürdürüyor ve dışarıda deli dalgalar diyen bir dörtlük, ilerleyen dörtlükler içinde gelecek. Dışarıda deli dalgaların anlamı şu: İç kale, yani cezaevi olarak kullanılan iç kalenin bir duvarı Karadeniz'e dayanmaktadır ve Karadeniz hırçınlaştığında Karadeniz'in dalgaları gelip duvara vurur ve büyük bir uğultu, büyük bir gürültü çıkarır dalgalar. Dalgaların vurduğu duvarın hemen iç kısmında mahkumların Malta hücreleri dediği hücreler sıralanır ve hücrelerin bir ucu duvara dayanır, duvarda Karadeniz'in sularına dayanır. Karadeniz'in suları dalgalanıp dalga duvara vurduğu zaman kanalizasyondan su içeriye girer ve her hücrenin ortasındaki tuvalet deliğinden otuz santim, elli santim yukarıya delikten dalga suları fışkırır. Hücrede kalanlar daracık hücrede boylu boyunca yatamazlar. Böyle bir olanakları yoktur. Bu dar hücrenin içinde su çıkmasın, dalga suyu e, çıkmasın diye yanlarında tabak varsa tabakla kapatıp ayaklarıyla basarlar üstüne. Yoksa bir çamaşırlarını tuvalet deliğine tıkayıp onu e, ayaklarıyla bastırıp dalgayı önlemeye çalışırlar. Malta hücreleri. İşte Sabahattin Ali'nin Malta hücrelerinde yaşanan bu. on iki Eylül'den sonra üç yüzden fazla siyasi gözaltına alınmış, e, tutuklanmış ve her gözaltına alınıp tutuklanan ilk olarak Malta hücrelerine konmuş. Malta hücre, hücrelerinde otuz gün tutuyorlar bir kişiyi. Amaç yıldırmak, kişiliğini ezmek, sindirmek, korkutmak. Bu Amerika'dan getirilen işkence uzmanlarının, ki bu uzmanların daha sonra Vietnam'da pişmiş, Vietnam'da birçok insanı öldürmüş katillerden olduğu günümüzde açık açık biliniyor. İşte bu işkenceciler on iki Eylül'den sonra gelip akıl hocalığı yapıyorlar. İşkenceler en yoğun olarak Diyarbakır cezaevi, Ankara Mamak Cezaevi ve bazı cezaevlerinde yoğun olarak yapılıyor. Sinop cezaevinde de aynı tür uygulamalar yapılıyor. Şimdi Sabahattin Ali Aldırma Gönül Aldırma şiirinde dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar, seni bu sesler oyalar, aldırma gönül aldırma diyor. Yani Malta hücrelerini bize anlatıyor. Ancak bir de Sinop cezaevini Sinop cezaevi yapan bir özelliği daha var. Kulelerin içine zindanlar yapmışlar. Bu zindanlardan da söz etmemiz gerekiyor. Sabahattin Ali bundan söz etmemiş. E, araştırdım ben iyice. E, sonra e, ışıklar içinde yatsın Aziz Nesin'e, Aziz ağabeyime sordum, bunu anlattım. O neler söyledi, neden bahsetmediğini e, yorumladı. Bunu diğer bölümde aktaracağım.